Arkadaşlar şimdi biz yola çıktık. Gidiyoruz. Heyecanlı mısın?
Evet.
<laughs> Maskelerimizi de taktık ama konuşacağım için ağzımı açtım ben şu anda.
Heyecanlıyım.
Bakalım neler olacak. Şimdi trene geldik. <laughs>
Evet.
Bakalım.
Heyecanlıyım. Bakalım doktorum ne diyecek?
Heyecanlıyım. <laughs> Geçelim. Dıt dıt.
Ne zaman okutmuyorum da.
Biz hala tren bekliyoruz. <laughs> Gelmiyor.
Çok heyecanlıyım ben ya.
Kanka sen heyecan.
Aslında heyecanlı değilim çok fazla da. Yani şey, tetkikler nasıl olacak, olumlu çıkacak mı? Korneam düzgün mü değil mi? O diye belli değil. Bakalım inşallah olursa bu seremoni sizinle paylaşacağız. Çünkü çok fazla merak edilen şeyler var bu konuyla alakalı.
<laughs> Bakalım bekleyelim. Yine çekeriz. <laughs> Trene bindik, yoldayız. Gidiyoruz.
Evet.
Bakalım ne olacak. Sosyal mesafeyi korumak için herkes maske falan takmış. Çok ses var. Gidiyoruz. Şimdi asansöre bindik. Girişimizi yaptık ve gidiyoruz. Bakalım sonuçlar nasıl olacak?
Hocamızın yanına çıkıyoruz.
Heyecanlı mısın?
Evet. Hastaneye gelince daha çok heyecanlandım. <laughs> Bu bir bence bir kanıt.
Ben de heyecanlandım.
Herkese olabilecek bir şey.
Aynadan kendimizi gösterelim. <laughs> İkinci kata çıktık.
Hmm.
Veysel hocamızın yanına gidiyoruz. Kalk buradan sıra mı alacaksın?
Şefika Obi.
Şefika Hanım, bir üst katta filmleriniz çekilecek.
Tamam.
Oraya beklemeniz.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Şu merdivenden çıkalım.
İyi kanka merhaba.
Film çekilmeye gidiyoruz. Bakalım ne olacak. Bir üst kata çıkıyoruz.
Sen daha heyecanlı.
Dan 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 dan. Heyecanlı geldik.
Merhaba. Şefika.
Görüşürüz.
Telefon da alalım.
Gidiyor bakalım. Bakalım bekliyoruz. beş dakika oldu. Çıkacak. Film çekiliyor. İnşallah sesimi duyabiliyorsunuzdur. Bekleyelim ve görelim. Dın dın.
Çekildi çıktı bakalım.
Şimdi korneamı ölçtüler. Kalınlığına bakacaklar. Doktorumuzun yanına gidiyoruz. Bakalım ne diyecek.
Bakalım bakalım. Kısa kısa çekiyoruz ama birleştireceğiz inşallah. Hala bilmem kaçıncı testi yapıyorlar. Bekliyoruz bakalım. Şöyle biraz yandan yandan göstereyim. Pat pat pat. <laughs> Bakalım. Korneasını ölçecekler biraz sonra. <laughs> Bekliyoruz. Kaç çıkacak? İnşallah bugün halledebiliriz. Bekliyoruz. Acı hissettin mi?
Efendim?
Acı hissettin mi?
Yok, hayır hissetmedim.
Ne yaptılar şimdi sana?
Gözümün tansiyonunu ölçtüler ve derecesini ölçtüler. Değişiklik var mı yok mu diye. Bu kadar. Doktorum yanına gideceğiz.
Yaklaşın. Evet. Evet. Şu karşıdaki harfleri görebiliyor muyuz? Zorlanıyor muyuz?
Bunu I görüyorum. Evet.
Evet, I olarak görüyorsunuz. Şimdi onları biraz arttıralım. Evet. Şimdi nasıl?
I, V, A, R.
O. Çok güzel. Bu bozdu mu?
V, A, R. Yok, hayır.
Hangisi daha iyi? Bu mu, bu mu? Aynı mı?
Diğeri, diğeri daha iyi sanki. Bu biraz, evet.
Bu daha iyi değil mi? Bu bozdu mu?
Biraz.
Bozdu. Böyle daha rahat değil mi?
Şöyle daha iyi.
Bu daha mı iyi?
Yok, bu biraz şey.
Küçülttü mü?
Küçülttü bir de böyle sanki başını döndürecek.
Bu daha mı iyi oldu?
Bu daha iyi.
Daha iyi değil mi? Bu küçültüyor mu harfleri biraz?
Evet.
Böyle daha rahat değil mi?
Evet hocam.
Tamam. Çok güzel. Numaralarınız aynı. Numaralarda bir sıkıntı yok. Bir de şuna bakalım.
Hı hı.
Evet. Böyle görüyor musunuz?
Yok.
Zorlanıyoruz değil mi? Şu astigmatınızı da koyayım. Şimdi.
H, F, Z.
Tamam. Bu daha mı iyi? Aynı mı?
Diğerine bir daha bakabilir miyim? Aynı.
Fark yok değil mi şunda?
Hı hı, evet.
Bu küçültüyor mu biraz?
Biraz, çok az.
Böyle daha iyi değil mi?
Evet, şöyle daha iyi.
Bu daha mı iyi, aynı mı? Çok fark yok mu?
Çok fark yok.
Yok. Böyle nasıl?
Ee, ikisini açınca sanki biraz ağır oldu gibi.
Ağır mı oldu? Tamam. Bu daha mı iyi? Aynı mı?
Evet, bu daha iyi.
Daha iyi değil mi? Tamam. Aynı göz numaralarınız aynı. Bir fark yok.
Aynı.
Evet. Buyurun. Kaç yaşındayım demiştiniz?
yirmi altı.
yirmi altı. Tamam. Gelin. Buyurun. Bana doğru bakın. Evet. Hiç oynatmayın. Çok güzel. Şöyle bakın.
Şuraya bakın. Evet. Bana doğru bakın. Kocaman açın. Tamam. Evet, göz arkası değil, göz yakınız iyi. Lazer için herhangi bir sıkıntı yok. Dediğim gibi sadece bir gün ağrınız olacak. Ameliyattan sonra dördüncü gün tercihen ben çağırıyorum. Kont- kontak lensi çıkarmak için. Oldu mu? Kontak lensi çıkardıktan sonra da yine hafif bir bulanıklığınız oluyor. Bir hafta on günde o sürüyor ama dördüncü günden sonra işe bile dönebilirsiniz. Bir sıkıntı yaşanmıyor. Onda herhangi bir problem yok. Ne zaman istiyorsunuz? Ne zaman düşünüyorsunuz ameliyatı?
Yani ben her an olabilir.
Olur. Biz aynı gün yapıyoruz. İkisinde de aynı cihaz var ama bu koronadan dolayı, personel falan azaltmadan dolayı tek bir yerde yapıyoruz ameliyatlar. Oranın ameliyathanesini kullanıyorum. Orada yapacağız. Muhtemelen dört buçukta falan başlayacağım ben orada. Önceki siz de beş beş buçuk gibi bitiririz işte ameliyatınızı en geç.
Bal.
Balgat.
Balgat'ta mı?
Balgat'ta olacağız. Ayarlayacağım onları. Şimdi arkadaşlar hepsini anlatacaklar.
Tamam hocam, peki bunda yaş şartı var mı? Benim kardeşim de vardı on sekiz yaşında.
on sekiz yaşında eğer durduysa yaparız. Durduysa yani ilerlemesi durduysa.
Yani göz ilerlemesine bağlı değil mi bu?
Tabii ilerlemesine bağlı ama bazen on yedi on sekiz yaşında işte bu subaylığa falan gidecek çocukları yapıyoruz yani çok şey değil.
Evet.
Balgat'a nasıl gideceğiz?
Şeyde hemen Kızılay'da böyle şeyler var. Ee, Güven Parkı'nın orada. Gözlüğünü biz öneriyoruz, herkese öneriyoruz. Ee, kapının önüne çıktığın zaman hemen kullanmana gerek yok ama dışarıda parkta, bahçede dışarıda geziyorsun bir saat, iki saat.
Hı hı.
O durumlarda önümüz yaz zaten. Kullanırsak iyi olur.
Peki şey önerebileceğiniz bir şey var mı, marka falan?
Yok canım, ucuz. Hangisi ucuzsa onu al yani.
E, gözüme falan zarar olmaz değil mi yani şey olur?
Hayır. Güneş gözlüğünü, güneş gözlüğü, yani gözlükçüde satılan her güneş gözlüğü ultraviyoleye karşı koruyucudur. yüzde doksan dokuz nokta dokuz. Anladın mı? Geri kalanı estetiktir onun. Hangisi çerçevesi, camı falan hepsi estetiktir. Rengi hiç fark etmez.
Tamam hocam.
Hiç fark etmez. Buyurun.
Biz o zaman
Gelelim.
Yaşarsanız tedirgin olmayın. Ee, göz kapaklarında hafif şişlikler olabilir. Damlalardan sonra yapışkanlık hissi oluşabilir. Bunlar hani olabilecek şeyler, bilginiz olsun. En hani sık rastladığımız zaten yanma, batma ve ağrı şikayeti. Şiddetli ağrınız olacak. Bunu söyleyelim baştan. Ağrı kesici kullanabilirsiniz.
tamam. İlk otuz altı saatmiş galiba. İki gün.
Evet, ilk iki gün. İlk iki gün böyle şiddetli ağrılarınız olacak.
Tamam.
Ağrı kesici mutlaka kullanın. Uyuyabildiğiniz kadar uyuyun, öneri. Hazır hocam.
Evet hocam hazır. Ee, gözlük reçeteniz var.
Hı, e, evet, ağrı kesici kullanın dedim. Arveles Majezik daha iyi olur ya da hani bazı hastalara Dolorex daha iyi geliyor. Size hangisi daha iyi geliyorsa hı hı, onu kullanabilirsiniz.
Arveles daha iyi benim için.
Buz, buz uygulaması yapın mutlaka. Ee, evdeki buz küplerimiz var ya, onları havlu kağıda sarın.
Hatta hocam bir de üzerine damla yazmış.
Göz kapaklarınızın üzerine iki üç dakika bekletin. Sonrasında gözü yarım saat, bir saat dinlendirin.
Gözlüğü çıkarıp koyalım normal.
Tabii tabii göz kapaklarınızın üzerinde olacak.
Tamam.
Ee, onun dışında ilk bir hafta elle temastan, darbe almaktan, gözü ovalayıp kaşımaktan da kaçınıyorsunuz.
İki tane damla yazmış. İki tane damla yazmış. Ee, şurayı da kullanabilirsiniz.
Tamam.
Orası dolu şu an.
Damlalarınızı anlatayım. Kullanmanız gereken toplam dört tane damlanız var. İlk üç damlanıza operasyondan iki saat sonra başlıyorsunuz.
Gözlük reçetenizin on gün geçerli bir süresi var.
Şu dördüncü damlanıza hemen e, değil, bir hafta sonra başlayacaksınız.
İlaç reçetenizin de üç gün geçerli bir süresi var. Gözlük
Tamam.
iki saat sonra başlayacağınız damlalar arasında Vigamox damlanız var.
reçeteniz burada. İlk içinde size barkod vereceğim küçük. Onu da alabilirsiniz.
yedi gün boyunca günde dört defa damlatıyorsunuz.
Bunu da çıkartalım.
Diğeri Teyrozlu damla, üç ay boyunca günde beş defa damlatıyorsunuz.
Hı hı.
Diğeri Lotemax damla, bir buçuk ay kadar kullanacaksınız. İlk yedi gün günde beş defa, sonraki iki hafta günde dört, Sonraki iki hafta günde üç, sonraki iki hafta günde iki.
Efendim. Efendim, efendim. Ramazan Hoca iniyor şimdi aşağıya.
Bu
Aha.
Bir kere aldığımızda yetecek mi yoksa bitene kadar almamız mı gerek?
şekilde doz düşürecek. Bundan, bundan iki kutu yazdım.
İlaç reçetenizi de bu şekilde
Tamam.
Bundan iki kutu, diğerlerinden bir kutu yeterli.
şöyle içine attım. Geçmiş olsun.
Şu özel, S G K karşılamıyor. Bunu bittikçe kendiniz hani almanız gerekiyor. Özel bir damla çünkü.
Ha, izinli geldiniz.
Diğerleri için yeterli sayıda yazdık zaten.
Ee, yazalım.
Tamam.
Ee, bunu dediğim gibi bu bir buçuk ay boyunca sürekli doz düşürecek şekilde kullanıyorsunuz. Şu dördüncü damla Depores üç ay boyunca sabah akşam olacak şekilde günde iki defa damlatıyorsunuz.
Tamam. Yani şunları iki saat sonra kullanmaya başlıyorum.
Aynen.
Yani aradan zaman geçmişse bile sürekli, yani bunu da anlattıktan sonra bunu da anlatabilirim. Sonra bunu da anlatabilirim değil mi?
Şöyle üç beş dakika aralıklarla damlatıyorsunuz.
Ha, tamam.
Hı hı. Üst üste değil.
Tamam.
Yine de cep numaramı bıraktım aşağı. Herhangi bir sorunuz, işte V S C ile falan görüşmek isterseniz ulaşabilirsiniz bana.
Saat üçte burada muayene olmuştur diye yazıyorum.
Tamam.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Ee, şey de vereyim, reçete şifrenizi vereyim.
Şimdi biz hastaneden çıktık. Ameliyat olacağımız hastaneye doğru gidiyoruz.
Evet, bütün kontroller yapıldı. Kornea düzgün çıktı. Biraz inceymiş ama doktor hiç problem olmayacağını söyledi. Ee, tansiyonum, gözüm, gözümde ilerleme yokmuş. Gözlüğüm hala aynı. Yani gözlüğümle aynı derecelerim. Çünkü gözün ilerlememesi gerekiyor böyle bir konuda.
Zaten belirli bir yaşta yokmuş ameliyat olmak için. Neydi, ne demişti kanka? Gözünün ilerlememesi gerekiyormuş ameliyat olmak için.
Evet, hiçbir problem olmazmış. Yani ilk iki gün boyunca biraz ağrı çekecekmişim. Damlalarımı verdiler. Onların videosunu falan çektik zaten. Görürsünüz onu da. Ee, sonrasındaki aşamaları size tek tek anlatacağız.
<laughs> Görüşürüz. Ve gidiyor. <laughs> Dışarıda beklemek daha zor. Ameliyat olanlar çıkıyor bakalım. Ne olacak? Bekliyoruz. Göreceğiz. Herkes diyor çıkanlar görüyorum. <laughs> Gülüyorum ama yazık kurtulanlar mutlu oldu, bakalım ne olacak. Bir saat sonra ağrı hissedeceksin diyor herkes. İnşallah çok ağrımaz.
Nasıl yapacağım?
Ve ameliyattan çıktı. İlk saniyeler. Kanka öyle gidersin, bir şey olmaz.
Evet. Böyle gideyim, bir şey olmaz.
Ha. Çıktı. Nasıl hissediyorsun?
Selam. Çok güzel hissediyorum. Hiçbir problem yok. Şu an biraz bulanık görüyorum ama o da lensten dolayı galiba. Şu an çok iyi hissediyorum kendimi.
<laughs> Biz eve gidiyoruz. Sonra yine detayları anlatırız. Ee, Kara Fatma'mız ortada.
<laughs> Kanka ameliyatım oldum. Çok güzel, mükemmel geçti. Şu an çok iyi hissediyorum kendimi. Bir, bir acısızı hissetmedim. Sonrasında hissedeceğim ama bakalım.
Ameliyattan çıkalım. Yarım saat falan oldu ve
Göremiyorum. Gözlerim kapalı konuşuyorum sizinle.
acıyor mu?
Acımıyor da güneşe, ışığa karşı hassaslaştı şu an. Biraz batma var tabii. Onun dışında bir problem yok.